Kardeşim, İslam'da süresiz nafaka diye bir şey yoktur. En fazla nafakanın limiti İslam'da 3 aydır. Bundan fazla nafaka alamaz kadın. Devlet mahkemesinde iki tarafı boşuyor. Adam akşama kadar inşaatta çalışıyor. Kadına ise süresiz nafaka hakkı veriyor devlet. Adam inşaatta çalıştığının parasının hemen hemen yarısını karısına vermek zorunda kalıyor. Eski karısına. Sonra duyuyor ki konudan komşudan kadın eve erkek almaya başlamış. Adam diyor ki kardeşim sen benim paramla yiyip içiyorsun, bir de eve erkek mi alıyorsun? 3-5 bunu duyunca dayanamıyor, alıyor silahı, gidiyor kadının evine, rak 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 bir şarjör boşaltıyor. Sonra paşa paşa gider yatarım diyor. Sonra da haberlerde yine kadın cinayeti, yine hunharca bir katliam. Demiyorlar ki bu adam bu kadını niye öldürdü? Eğer devlette yasalar suça teşvik edici ise bu yasaların yenilenmesi lazım. Suçu önlemeye dair yasaların getirilmesi lazım. Bu da İslami yasalardan başkası değildir kardeşlerim.